Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Valla ekonomi berbat durumda. Zaten ülke genel olarak her şeyle berbat durumda. Acilen erken seçim istiyoruz. Acilen yani hemen bu pazar.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Valla Z kuşağı artık iptal ama ondan sonrası belki kurtulur. O da erken seçimden sonra bu hükümet değişirse inşallah.
Teşekkür ederim. Efendim, aynen.
Alakalı değil mi?
Ekonomiyi soruyoruz. Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Vatandaşın alım gücü mü iyi değil yani. Yani şartlar iyi değil, ekonomi iyiye gitmiyor. Çocuklarımızın geleceği iyi değil. Yani dolar yükseldikçe görüyorsunuz Çerkezköy sanayi bölgesi. Çoğu fabrikalar kapanmak aşamasında, kapananlar oldu. Çünkü dolar bazlı çalışıldığı için karşılamıyor artık yani bütçelerini. Ne oluyor? İşsizlik baş gösterdi. İşten çıkışlar oluyor. Yani bu şekilde kiralar çok yüksek.
Erken seçim şart mı?
Erken seçim %100 şart. Bir değişim olması gerekiyor. Yani baştan olması gerekiyordu. Baştan yapılan yanlışlar, hatalar. Ama bilmiyorum yani çoğu insanlar daha kötüye gitmesine rağmen hala bazı şeylere şükürle karşılık vermeye çalışıyor.
Şükrederim diyor. Evet.
Şükrediyor ama hani şükretmekle olmuyor. Bazısı diyor ki ya işte param yok diyor, şu diyor, şu diyor, işte ekonomi kötü diyor ama marketlere bakıyoruz, mağazalara bakıyoruz dolu. Ne yapacaksın? Bu senin yani yaşam tarzın, giyinmen ihtiyacın, giyinmek zorundasın, tatile çıkmak zorundasın.
Temel ihtiyaçlar.
Hani için çalışıyorsun? Çocuklarına iyi bir eğitim verebilmek için, iyi bir yerlere gelebilmek için. Yaz oldu mu çocuğunu alıp tatile götürmek istiyorsun. Doğru değil mi? Bir şeyler almak istiyorsun. Yani ne almayıp da ne yapacaksın yani? Ben çalışıyorsam istediğimi alırım, istediğim yere gezerim, istediğimi yaparım. Bak şu anda şeyi çıkarttılar. Bu hani ne diyorlar ona, yangınlarla alakalı ilgili iklimsel iklim yasasını çıkardılar. Her yerde yangınlar çıkıyor. Neden çıkıyor bu yangınlar? Çünkü iklim yasası çıktı. Yanan yer otomatikman devlete geçecek. Ne olacak bu da? Devlet bunu değerlendirecek. Ne yapacak yapıp da Katarlara, Araplara, dubleksler şeyler. Yani biz artık Türk Cumhuriyeti olmaktan çıktık. Yavaş yavaş Arap ülkesine dönüyor bizim ülkemiz. Yani diyeceklerim bu kadar. İnşallah erken seçim olur. Hani istediğimiz gönlümüzdeki kişi gelir başımıza, hepimiz rahat ederiz. Ekonomi çok zor durumda. Yani çok zor durumda. Bu Mehmet Şimşek'i de getirdi başımıza. İyice bertaraf olduk.
Kötü günleri geride bıraktı diyor Mehmet Şimşek.
Hayır, daha çok kötü günler geliyor. Daha çok ileri bir kötü günler geliyor yani. Şurada şu Çerkezköy'ü biliyorsunuz siz de. Hani yürüyerek de gezilebilecek bir yer. Ama indi bindi 25 lira olmuş ya. İndi bindi 25 lira. İki kişi 50, git gel 100. Ay kiraları görseniz aynı yani 20'den aşağı şu şeyde piyasada ev yok.
Yani nerede hiç iyi günler gelmiyor. Bence daha kötü günlere doğru gidiyoruz yani.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Lanet olsun, Allah belalarını versin derim.
Neden bu haldeyiz peki?
Neden mi? Tayyip Erdoğan'ın sayesinde. Allah razı olsun.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak efendim?
Onu hiç düşünemiyorum. O yüzden Amerika'ya gitmek <laughs> lazım.
Yurt dışına mı kaçacaksınız? Vize verse Avrupa gider misiniz?
Aynen öyle. Vallahi giderim. Bugün ay uçak korkum olmasa şu an şimdi bilene gitmeyi düşünüyorum.
Karayoluyla gidersiniz ya, bir şey olmaz. <laughs> Erken seçim şartını sandık gelmeli mi?
İnşallah. Vallahi hemen de bir an evvel gelmeli bence.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Sizce ne durumda ekonomi, alım gücü?
Abi görüyorsun ya. Aa bak bir kafeye gidiyorum bir şey içiyorum. Biraya zam yaptılar abi, Trakya'dayız gözünü seveyim. Bir bira oldu kaç lira, kafeye gidiyorum bir bira alıyorsun 200 lira abi. Bir şey yapamıyorsun.
Benlik bir durum yok. Benlik bir durum yok ki. Bende para var abi.
Trakya'dayız abi gözünü seveyim.
Neden bu haldeyiz peki?
Tayyip sağ olsun abi. Ha Eko'yu da attı içeri. Valla.
Önüne gelen atıyor mu içeri?
Atıyor atıyor dayı.
Nasıl, kendi belediyelerine hiç suç günah yok mu?
Var var. Nasıl yok?
E peki neden kendi belediyelerine atmıyor?
Aa bak Kapaklı'yı görmüyorsunuz mu abi? Gözünü seveyim. Köprüyü yaptırdı hop baba. <laughs> Ya.
Bunu sen biliyorsun ama savcılar bilmiyor mu?
E biliyor.
Niye işlem yapmıyorlar sence?
Askeriyenin içerisine bir baksınlar, bir şeye baksınlar.
Soralım mı?
Ekonomi berbat berbat.
Neden abi berbat?
Yönetimin kötü.
Ama hükümet diyor şahlanıyoruz diyor. Kötü güne geride bıraktık diyor.
Hayır. Hayır hayır.
Çok güzel şahlanıyor.
Yönetimin kötü olmasından ekonomik sistem iyi değil. İyi değil.
İyi yönetilmediğimizden.
Batırdı. Tarım bitti, hayvancılık bitti. Sanayi yine öyle. Aynı zamanda şöyle 4 tane ürün dışarıdan almıyormuşuz. Biz daha önce 7 ülkeden biriydik kendi kendini besleyen.
Evet, kendi yeter.
Kötü yönetimden bu. Yönetimin beceriksiz.
Erken seçim şart mı abi, sandık gelmeli mi?
Gelmeli, gelmeli, gelmeli.
Gelmeli tabii ki. Gelmeli.
Teşekkür ederim. Çok.
Basma damarıma. Damarıma basma. Neyin geçimi?
Damara basmazsak gençlerin gelecekleri ne olacak ama? Mecbur damara basacağız.
Gelecekleri ne olacak? Görüyoruz. Sınavları görüyoruz. Yapılan şaibeleri görüyoruz. Ne bekliyoruz?
Ne sınava ne adalet, hiçbir şeye güvenmiyor muyuz?
Güvenmiyoruz tabii ki. Neye güveneceğiz? Hak, hukuk, adalet diyoruz ama bizi savunacak ne avukat kaldı ne hakim kaldı.
Avukatı da içeri alıyorlar.
Alıyorlar. Bizi de yakında alırlar.
Erken
Ama olsun her şekilde vatan sağ olsun, Cumhuriyet, Mustafa Kemal Atatürk.
vatan sağ olsun abla. Erken seçim şart mı abla? Sandık gelmeli mi?
Şart. Yenilenmeli ama biz hala bu zihniyetteysek, hala birilerinin arkasından gidiyorsak bize hiçbir şey olmaz.
Teşekkür ederim. Geçim ne durumda, ekonomi?
Vallahi abi çok kötü.
Neden abi kötü?
Abi her gün her gün zam.
Hükümet cephesi şahlanıyoruz diyor. Her gün daha iyiye gidiyor diyor.
Kime şanlanıyor? Bir şey anlamıyoruz ki.
Hükümet mi şahlanıyor abi?
Evet vallahi bir şey anlamıyor. Baksana 12 saattir çalışıyorum da hala çay işte geliyorum ha.
Yani o yüzden biraz ekonomi kötü.
Nasıl, erken seçim şart mı abi? Değişim şart mı?
Tabii şart.
Sandığı getirir mi?
Biraz zor.
Neden getirmiyor abi?
Getirmez. Ben olsa ben de getirmem bile bir rahatlık. Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi ne durumda abla? Ekonomi ne durumda?
Çok iyi. <laughs> Ne diyeyim?
Nasıl? Geçinebiliyor mu rahat rahat?
Çok pahalı be. He? Zor geçiniyoruz tabii.
Neden abla zor geçiniyor vatandaş?
Niye her şey pahalı görmüyorsun? Bir kilo kiraz bile alamadık bu sene evimize. Hani aldık çocuk torunlara şeylere böyle.
Hangi ekonomist kötü yaptı abla bu?
Ha, söylemem şimdi onu.
Erken seçim şart mı?
Erken seçim şart.
Şart doğru.
Gideyim de Silivri'de yatayım mı sonra?
Korkuyor mu vatandaş?
<laughs> Korkuyor tabii.
Ekonomi ne durumda?
Ekonomik zor, zor geçiniyoruz oğlum. Bu zamanda ekonomik olur mu yani? Zor. Çoluğumuz, bizler öyle böyle geçtik de çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız.
Nasıl, paramız pul olmuş mu?
Durumu yani nerede pul olmuş?
Neden bu haldeyiz peki abla?
Ne olacak yani bilemiyoruz artık ne olacak.
Erken seçim şart mı?
Şart, Hemen gelsin.
Şart. Yani.
Sandık gelsin diyorsun.
Evet, he.
Hemen gelsin, hemen gelsin. Hiç durmasın, o sandık durmasın yani.
Gençlerin gelecekleri ne olacak abla, bir gelecek?
İşte onu diyorum, gençli torunlarımız, çocuklarımız.
Ya Zaten biz ölüyoruz artık ya.
He.
Yok yoksullukla.
Torunlarımız, geleceğimiz yani bizler öyle böyle çektik ama çocuklarımız, torunlarımız artık Allah onlara yardım etsin.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Bir sorum abi, geçim, ekonomi ne durumda?
Vallahi ekonomi çok güzel. Geçiniyor vatandaşlar.
Kral gibi geçiniyorsun.
Herkes memnun. Vatandaşlar geçiniyorlar.
Sen geçinebiliyor musun?
Geçiniyoruz biz. İyi kötü geçiniyoruz.
Sıkıntı yok diyorsun. Eyvallah. Teşekkür. Ne durumdayız?
Günden güne ancak idare ediyoruz, bu kadar, ne diyelim. Allah
İdare ettirmeye çalışan kim?
Artık görüyorsun ortalık, her şey belli.
Neden abi bu haldeyiz?
Saygılar abi.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda gençlerin alım gücü?
Gençlerin alım gücü şu anda çok kritik durumda. Çünkü hepimiz iş arıyoruz ve çalışmak üzereyiz şu anda.
Abla sence ne durumda ekonomi?
Bence Türkiye'nin sıfır durumda yani.
Sıfır yapan kim?
Sıfır yapan artık bilemiyorum. Başta büyüklerimiz.
Oy verdin bu büyüklere.
Artık vermeyeceğiz bundan sonra.
Yalnız bize gençlere özel.
Var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ekonomiyi sorayım. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Vallahi abi ben sana bir şey söyleyeyim. Günde 13 saat çalışıyorum. Aldığım maaş toplamda 40 bin lira. Hem gece çalışıyorum bir hafta hem gündüz vardiyasında. Yani bir genç olarak evlenmek istiyorum. Mesela ben evlenemiyorum. Yani 40 milyar alacağım var ama net brütte orada yazan 60-65 bin lira. Yani buradan vergi kaçakçılığı var örnek. Yani 20-25 bin lira sadece devlet buradan benden para kesiyor. Bana net kalan brüt, o da 12-13 saate dayanıyor çalışma bir fabrika. Hem gece hem gündüz aldığım maaş 40 bin lira toplamda. İnan ki abi benim sigaram vardır. Yani gezme hiç zaten yok. Cumartesi pazar çalıştırıyorlar. Onun ekstra bir mesaisi yok. Yani aldığımız haktan ne bir şey anladı ne de yani aldığımız maaştan ne bir Keyif ne de bir gezme var. Yani herhangi bir şey yok. Sadece idare ediyoruz yani. Günübirlik yaşıyoruz bu. İnan ki bu arkadaş bu dondurmayı da bu arkadaşım bana almış. Vallahi billahi yani gündemimizdeki ekonomi çok sıfır.
Erken seçim şart mı?
Abi bence erken seçim şart ama Erdoğan'ın da işine yarar erken seçim. Şimdi tekrar yenilenir ya. O başa gelirse bu sefer o oy veren insanlar yani akıllanmaz, tekrar oy verir diye düşünüyorum. Bence erken seçim değil. Normal bir seçimi bekleyerek tekrardan farklı bir iktidarın gelmesini istiyorum.
Teşekkür ederim. Durumda vatandaşın geçimi.
Çok şahane, çok iyi.
Şahlanıyoruz diyorsun.
Şahlanıyoruz evet. Yollar, köprüler, <laughs> ondan sonra dronlar, heronlar. Şahlanıyoruz.
Vatandaşın cebi ne durumda peki? Cebi de şahlanıyor mu?
Vallahi cebi şahlanır şahlanmasına da bazı vicdansızlar var. Kirayı 6 bin liralık eve, 2 sene önce 6 bin lira olan eve 15-20 bin lira isterse vatandaşın cebi, ev sahipleri olsun, esnaf olsun.
Kim o vicdansız? Faiz yüksek ama.
Faizle ne alakası var? 2 sene önce 6 bin lira veriyordu.
İyi de.
Şimdi 20 bin liraya veriyor evi.
Şimdi ben şimdi anlatayım abi sana.
Eve ne yaptı adam? Yani ayrıyetten bir şey mi yaptı?
Sana anlatayım abi.
Tamirat mı yaptı?
Anlatayım abi. Şimdi ben faiz yüksek diye ben evi satarsam 4 milyona faize koyarsam aylık 100 bin lira para gelir, tamam mı? Anlatabildim mi? Ya da 20 bin, 30 bin lira gelir. E sana 20 bin liraya neden vereyim bunu? Faize yatırım daha çok para alırım.
Yatırsın, faize yatırsın o zaman.
Zaten öyle yapacak.
Öyle yapsın ki tabii reis de şey yapsın da konut yapsın. TOKİ yapsın vatandaşı.
<laughs> Yapar mı konut?
Yapar yapar.
Ne kadar konutun fiyatı biliyor musun abi?
Ne kadar?
Takside.
Taksiti.
Ne kadar?
Vallahi maaşına göre ayarlar.
Ayarlar bekle.
<laughs> Evet.
Bekle ayarlar o. <laughs> Teşekkür.
Ayarlar.